Hatay'ın Yıldız Futbolcu Tarlası Karaağaç Spor Kulübü'nün efsane hocası Yavuz Türkölmez'in anısına düzenlediği her yaş grubundan sporcunun katıldığı futbol turnuvası muhteşem ve görkemli bir futbol resitaliyle sona erdi.
Şansına öyle öyle geldi. He, değişik.
Ben
Ben biliyorum ama şöyle bir şey. Ben bilseydim o malzemeyi oraya gitmezdim zaten. Artık indi dediler, irsale geldim.
Sporcular, aileler, veliler, spor severler, teknik heyet, hocalar ve yönetim kurulunun birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde yürütmüş oldukları altyapı çalışmaları meyvelerini verirken, Karaağaç Spor Başkanı Eyüp Sağır minik fidanlara yaptıkları aşının tutmasının gururunu yaşadıklarını söyledi.
Mesela Kılıçdaroğlu gelmiş. Arayacağım ya, diyeceğim ki başkan Kılıçdaroğlu
Oğlum seni geçerim lan.
dedikodu bol ya. Ben artık aramaya utanıyorum ya. Mesela bugünkü röportajda Karaağaçlarımızda iki bin on altı yılının ilk çeyreğinde ilk kazayı altyapı komple altyapı.
Gel.
Abi zaten yeter bize verilmiş iki bin on beşin ilk aylarında dediler.
Yok yok.
Hayır,
Öyle değil. Şu an
Sonra
hayır, o değil.
projeleri yapıldı. Şeyler bak bütün şu an şey
Bak bak hayır. iki bin on beş tabii bu kadar var.
öyle demişler.
Hayır, hayır. İhale süreci projelendirdi, ihale yok.
ama yani yapıldı. Tabii şu an başlatıldı.
E şu anda zemin kot farklarını inceliyorlar.
Ta başladı ta şeyden evet, evet ta Konacık'tan evet,
Kot farkları inceleniyor. Sondajlar yapılıyor. Her taraftan. İlk etap Nazilli Kara, ikinci etap hatta Arpa Deresi'ne kadar ilk etap, ikinci etap Arpa Deresi'nden sonra bir Kaleköy'üne kadar.
evet, şu an
Ya zaten şimdi biz şu anda Karaağaç'ın tamamı, özür dilerim ben sana şunu söyleyeyim.
Bir, şu evlerin altı var ya, bataklık ha. Hazin, temeller çürüyor.
Karaağaç, Karaağaç'ın, Karaağaç'ın bütün yolları neden e, onara edilemiyor? Neden e, tadilata girmiyor? Çünkü hep diyoruz ki altyapı altyapı. Bu yüzden şu anda yatırım ölü bir yatırım olur. Yazık diyoruz ki halka daha iyi olur.
Şimdi Eyüp Sağır'ın, Eyüp Sağır'ın meclis üyesi olduktan kaç tane maaş yaptım bu arada? Altyapısı olmayan üst yapısı olmaz. Mehmet Nazar altyapıya bütçe ayır. Bir yerden başla, bir kazma vur.
Yok ya, gelen belediye on sekiz yıl.
Az mı kavga verdik?
Şimdi rüzgar sona doğru gelecek mi inşallah?
Evet.
Ha?
Az.
Gurur ve mutluluğun büyük bir coşkuyla yaşandığı her final karşılaşmasının futbol resitali ve kucaklaşmalarla sonlandığı Yavuz Türkölmez futbol turnuvasında dereceye giren minik futbolculara madalyaları ve dereceye giren takımlara kupaları düzenlenen törenle verildi.
Efe Arıcı.
Karaağaç Spor Başkanı Eyüp Sağır ve Yönetim Kurulu'nun tam kadro hazır bulundukları kupa ve madalya töreninde yaşanan gurur bir başkaydı.
Kaptan ve gemi arkadaşlarını bir alkışlar mıyız?
Alkışlayın. Evet, hep birlikte Mustafa. Ortaya geç, hep birlikte kaldırın kupayı.
Onlarca çocuğun kupa ve madalyalarını sabırsızlıkla bekledikleri törende konuşan Karaağaç Spor Yönetim Kurulu üyesi Emir Aracı, spor adına yapılan tüm çalışmalara sonsuz destek veren ailelere teşekkür etti.
Hepinize hoş geldiniz.
Vur sol ayağını.
Tabii bu
Hadi vur, ver bana.
Yavuz hocamızın, hocamızın,
Tamam dayı gelsin. Hadi. Vur ayağını. Ayağını.
Emeği geçen tüm hocalarımıza, yönetim kurulumuza ve siz velilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu çocuklarımızın geleceği hepimizden sorumlu.
Hepimizin emeğiyle e, çocuklarımızı sahiplenerek bir yere getirmeleri, getirmek için ve gelmeleri için e, biraz daha emek, biraz daha e, özveri gerekiyor. Katkılarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Ben e,
Bütün arkadaşlarım ve emeği geçen özellikle hocamızın plaketini vermek için e, çağırıyoruz. Sayın Başkanımız Eyüp Sağ takdim edecek.
Yakın plan alalım. Yakın plan. Sen Karaağaç Spor'da hangi grupta oynuyorsun?
Yenilmezler.
Yenilmezler grubunda. Peki kaç yaşındasın?
Sekiz.
sekiz yaşındasın. Kolun ne zaman kırıldı? Maç oynarken mi kırıldı? Nasıl kırdın?
Salıncaktan.
Salıncaktan düştün. Peki turnuvada oynayamadığın için üzüldün mü?
Evet.
Tribünlerden çocuklarının gurur tablosunu izleyen aileler ise kupa ve madalya töreninin ardından sahaya girerek çocuklarını tebrik ettiler.
Hayır. Kendi takdir hocanındır. Hoca kime verelim? Kim alsın? Kim alsın? Hadi abi. Bir dakika, Umut uzat. Bu tarafa dönün, bu tarafa.
Raci Bey, bu tarafa dönün.
Oturun. Fehmi abi, bitti mi bunlar?